Merhaba arkadaşlar, on yedinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde if, if'i tekrardan işleyeceğiz. If'in yanında else yapısını da göreceğiz. If else yapısını göreceğiz arkadaşlar. Daha önceki dersimizde if'lerin nasıl kullanıldığını görmüştük. Şimdi else'in nasıl kullanıldığını anlatacağım. If herhangi bir şey doğru olduğunda çalıştırılacak kodu gösterir. Mesela if test doğruysa şu kodu çalıştır anlamında kullanıyorduk. Else de bu kod çalışmayacağı zaman çalışacak kodları temsil ediyor. Yani if'e girilen değer hatalıysa, if'e girilen değer hatalıysa çalıştırılacak kod else'teki koddur arkadaşlar. Bu kadar basit. Buradaki kodlar çalıştırılır. Eğer yanlış bir önerme varsa. Doğru bir önerme varsa if'te buradaki kodlar çalıştırılır. If Türkçe'de eğer manasına gelir. Eğer bu doğruysa, eğer bu doğruysa, if'se, eğer bu doğruysa buradaki ifade bunu çalıştır. Else bu yanlışsa bunu çalıştır. Arkadaşlar bu kadar basit. Şimdi if else örneğimizi yapalım. İnsan yaşı hakkında bir şey yapacağım. İnsanların kaç yıl yaşadığı ile alakalı. Yaşınızı soracağım bunda. Ee, yorum olarak kaç yaşında olduğunuzu yazabilirsiniz <laughs> YouTube'dan. Cout kaç yaşındasınız? X değeri büyükse altmıştan diyelim. Büyükse altmış değil, altmış beşten büyük, büyükse cout desin. Evet arkadaşlar, ekrana bu komutu yazdıracak. Eğer yaşınız altmış beşten büyükse buradaki x değeri, integer x değeri altmış beşten büyükse çok yaşlısın, dinlenmen lazım mı ekrana yazdıracak. Ama eğer yaşınız altmış beşten küçükse gençsin yazdıracak. Gençsin, çalışman lazım. Eğer altmış beşten küçükseniz emekli olma yaşında değilsiniz demektir. Genelde altmış beş yaşından büyükleri emekli yaparlar iş hayatında ve altmış beş yaşından küçük olduğunuz için çalışmanız gerekir. Arkadaşlar bu örnekte bunu göreceğiz. Hemen programımızı test edelim. Programı çalıştırıyorum.
Kaç yaşındasınız diyor arkadaşlar. Birazcık daha büyütebilirim göremeyenler varsa properties'den. on ikiye on altıymış. ona on sekiz desek. Heh, şimdi daha güzel gözüküyor. Mesela diyelim ki ben yirmi bir yaşındayım. Gençsin, çalışman lazım diyor program. Doğru yani. Artık genç bir insanız yani, çalışmamız lazım. yirmi bir yaşındayız sonuçta. Şimdi diyelim ki programa ben altmış altı yaşındayım gireyim. Programda çok yaşlısın, dinlenmen lazım adlı komutu çalıştırdı. Program düzgün şekilde çalıştı arkadaşlar. If komutunun içinde birden fazla komut kullanabilirsiniz arkadaşlar. If'in içinde bir sürü komut olabilir yani. Burada gördüğünüz küme parantezler arasındaki tüm komutlar çalıştırılacaktır. Mesela buraya birden çok satır koyabilirsiniz arkadaşlar. Arada ne kadar komutun olduğu önemli değil. Hepsi çalışacaktır. Size örnek olarak göstereyim. If'in içinde çok sayıda komut olabilir bu parantezler içerisinde, küme parantezleri içinde komut çalışacaktır düzgün bir şekilde. Çalıştırıyorum. Kaç yaşındasınız mesela? elli diyelim. Gençsin, çalışman lazımı dört kez yazdırdı arkadaşlar. Bir kere daha yapalım. Bunda da seksen girelim. seksen. <laughs> Çok yaşlısın, dinlenmen lazım dedi. Evet arkadaşlar. Şimdi if'in içinde if kullanımını göreceğiz. İç içe if kullanımı. Mesela if x altmış beşten büyük, aynı zamanda x yüzden büyükse ne desin arkadaşlar? Cout maşallah dede Allah uzun ömürler versin. <laughs> Yani arkadaşlar yüz yaşına gelmiş adam yüz yaşını da aşmış. Yani adamın yaşı x yüzden bile büyük. Adama diyoruz ki maşallah Allah uzun ömürler versin. Yani daha da yaşasın, Allah uzun ömürler versin anlamında kullanıyoruz. Bu biraz komik oldu ama böyle kullanacağım. Mesela eğer else durumda da desin ki yaşlısın, dinlenmen lazım.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer x'e yüzden büyük bir değer girilirse yaşlısın, dinlenmen ya lazım diyecek. İstersek buna x e, büyük eşittir diyebiliriz. X büyük eşittir dediğimiz zaman yüze eşit olduğunda da bunu diyecektir. Hemen programımızı çalıştıralım. Kaç yaşındasınız mesela? yüz yaşında diyelim. Maşallah dede, Allah mal, maşallah dede, Allah uzun ömürler versin komutunu ekrana yazdırdı arkadaşlar. Ama diyelim ki yaşımız altmış beşten büyük ama yüzden küçük. O zaman yaşlısın, dinlenmen lazımı çalıştıracak arkadaşlar. Programı tekrardan çalıştıralım. Yaşımızı seksen girelim. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi komut düzgün bir şekilde çalıştı. Şimdi bunu siliyorum arkadaşlar. Bir tane daha if else örneği yapacağım. Bu sefer not örneği yapacağım. Notunuzu giriniz. Mesela bizim üniversitede final ve şey oluyor. Bir e, vize oluyor, ardından final yapılıyor, final sınavı. Vize notunuzu giriniz desin. Ufak bir program yapayım buraya. Örnek olarak if'ler kullanacağım. If örneğim için size gerçek hayattan bir örnek hazırlıyorum. Değişkenlerimizi tanımlayalım. Int vize. Int kullanmayalım. Kesirli sayı da çıkabilir çünkü vize, final, final kullanabiliyoruz. Final not. Bir de net puanımız yazsın. Net, nette ne kadar aldığımız yazsın. Cin vizeye girdik. Cout final notunuzu giriniz dedik. Şimdi final notu girilecek. Cin final notunu da girdik. Burada sonucu hesaplayacağız. Bizde vizenin yüzde kırkı alınır. Final notunun da yüzde altmışı. Final notunun da yüzde altmışı alınır. Bu ikisi toplanarak net not hesaplanır arkadaşlar. Bizim üniversitemizde not öyle hesaplanıyor. Şimdi sonucu ekrana yazdıracağız. Arada bir satır boşluk bırakalım.
Toplam net not diye sonucu yazdıralım buraya. Net'i ekrana yazdırmış olduk böylece. If diyelim. Not küçüktü, küçükse elliden, if net küçükse elliden başarısız yazsın ekrana. Başarısız. Başarısız kaldın yazsın. Else durumda da cout başarılı yazsın. Başarılı geçtin yazsın ekrana. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Bakalım düzgün bir şekilde çalışacak mı? Notunuzu giriniz. Vize notu. Mesela diyelim ki ben vizeden yetmiş aldım. Finalden de altmış beş aldım. Net not altmış yedi. Başarılı geçtin yazdı ekrana arkadaşlar. Şimdi daha düşük notlar girelim. Bakalım ellinin altında bir not girelim. Vizeden kırk aldı. Finalden de otuz beş aldı diyelim ki. Net not otuz yedi. Başarısız kaldın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğitim sistemi çok zalim. Aynen buradaki kod gibi çalışıyor. Mesela bunun içine birden fazla if koyabilirsiniz. Mesela if net not küçükse yirmiden, düşünsenize yirmiden de küçük bir not almış veya if not eşit eşitse sıfıra, düşünün sıfıra eşit olduğunu notunuzun, sıfır diye ünlem şeklinde ekrana yazdırsın. Else durumda da cout Başarısız olduğunu ekrana yazdırsın. Aynı şekilde buna da else durumuna if koyabilirsiniz. Else'in içinde de if kullanabilirsiniz. If net not eşitse yüze cout tam puan yüzde yüz tebrikler yazsın, yazsın. Else durumda da geçtin yazsın. Arkadaşlar, bu örnekleri siz daha iyi anlayasınız diye çözüyorum kendim. Size örnekler vererek if else konusunu iyice anlamanızı sağlayacağım. Ben diğer hocalar gibi örnekleri iyice size anlatmadan, iyice öğrenmenizi sağlamadan geçmeyeceğim. Arkadaşlar, sizinle sürekli örnekler çözeceğiz videolarımızda ve siz de konuyu daha da iyi anlayacaksınız. Şimdi tekrar edelim, kodu çalıştıralım. Mesela diyelim ki vizeden yüz aldık. İnek gibi oturduk, çalıştık, finalden de yüz aldık. Gördüğünüz gibi net not yüz, tam puan, yüzde yüz, tebrikler, şak şak şak. Evet arkadaşlar, veya diyelim ki bir mallık yaptık, vizeden sıfır aldık. Finalden de nasıl olduysa sıfır aldık. Net not sıfır diye böyle program bize bağırıyor. Yaptığımız mallıktan dolayı. Diyelim ki kendimizi fazla sıkmadık. Vizeden elli aldık. Finalden de birazcık azıcık sıktık kendimizi, altmış aldık. Net not elli altı geçtin. Ne güzel işte, geçtik abi. Geçmek yeterli insana. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Burada üniversitede okuyan, lisede okuyan, ilkokulda okuyan arkadaşlarıma sesleniyorum. Kendinizi çok fazla sıkmayın. Derslerinize yeterli kadar çalışın. Derslerinizi geçecek kadar çalışın. Gerisi önemli değil. Önemli olan sizin başarılı olmanız, sizin kendinizi iyi hissetmeniz. Derslerinize çalışın yeter. Evet arkadaşlar, gelecek, gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.